Selamlar dostlarım, ben Enes, hepiniz bir Zula videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar inanılmaz bir güncelleme geldi. Şöyle detaylara geçmeden önce şu an videoya like atmayı unutmayın ve siz de abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Ve şimdi neler geldiğini sizlere göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi zaten bu ekranı gördüğünüz zaman yani ilk defa görüyorsanız zaten şaşırmışsınızdır. Çünkü burada sadece ölüm maçı, rekabet ve Battle Royale vardı. Şimdi 3 tane daha eklendi. Şöyle tüm modlara gelirsek, tüm modlara hemen geliyorum şöyle. Şöyle tüm modlarda zaten tüm modlarda şunlar var. Rekabet, ölüm maçı ve eğlence. Şöyle bunları koymuşlar direkt. Ve burası boş kalmasın diye de tüm modları koymuş zaten. Tüm modlar dediği de rekabet, ölüm maçı ve eğlence modları. Eğlence modları bunda yani tüm modlar. Burada direkt hepsine girebiliyoruz ne istiyorsanız. Ve tabi en iyisine de gelmeden önce en iyisine de göstereceğim şimdi. Şöyle bir en iyisini göstermeden ödüllü turnuva sistemine giriyoruz hemen şöyle. Burada tabi turnuvaya katılabiliyorsunuz ama parayla katılıyorsunuz. Yani normal Zula parası değil, sadece 20.000 ZP ile katılabiliyorsunuz ve 15 seviye olmanız gerek ve ilk 10 takıma girene 2.500.000 Zula altını veriyor sizlere. Sadece 100 takım katılabiliyormuş galiba bildiğim kadarıyla. Tam emin değilim ama şu anlık test aşamasında. Şöyle bir şuradan da tamam diyelim. Bak şuradan da zaten takımınızı falan kurabiliyorsunuz. Şöyle ve geldik en güzel yerine. Cidden bu bayağı bir herkesin istediği bir şeydi ve ben bunun geleceğini düşünüyordum ve geldi de. Rekabette artık harita seçebiliyorsunuz istediğiniz haritaya. Yani artık bu Çin Bahçeleri ve Gaziantep'ten kurtulduk harbiden. Çünkü genellikle şu 3'ü hariç, ben şu üçünü de seviyorum ama şunlar hariç, şu 3 hariç hep bu ikisi birden geliyordu zaten. Ya da rastgele basabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu cidden çok güzel oldu. Favela'ya basıyorum şöyle, tamam dedikten sonra görüyorsunuz şu altta zaten favela haritası gözüküyor. Cidden bunları yapması çok güzel olmuş ama şu anlık dediğim gibi test aşamasında galiba. Bakalım daha neler olacak ve şöyle başka gelen bir şey yok diye biliyorum. AKS'ye falan bir şey daha gelmemiş galiba, aynen. Yani daha bir şey gelmemiş ama aşağılara baksak aşağılarda da bir şey yok bildiğim kadarıyla. Ve böyle bir şeyler, yani böyle bir güncelleme geldi. Belki kalkar belki kalkmaz, hiçbir fikrim yok. Ama şu anlık böyle bir güncelleme var. Bakalım daha neler olacak ve şunu her zaman her güncelleme geldiğinde şunu hatırlatmak istiyorum size. Zula 2021'de bomba gibi güncellemelerle karşınızdayım demişti. Ve harbiden de bomba gibi güncellemeler geliyor. Artı 7 falan geldi, sonra üstüne bu geldi. Tabi artı 7 bomba gibi bir güncelleme ama çok, yani bayağı bir kişi de beğenmedi zaten. Ben de bunun içinde varım. Ben de beğenmedim. Artı 7 gelmesi kötü oldu. Ama yine de bomba bir güncelleme yani.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzda burada sona geldik. Video alttan like atmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz de siz de alttan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Hoşçakalın. Bay bay.